Evet altılar, sınav yaklaşıyor. Dilimizin zenginliği temasında konuşmaya devam ediyoruz. Bugünün konusu nedir? İkilemeler, pekiştirmeler ve yansımalar. Bunlarla ilgili neler konuşacağız? Hadi öğretmenle Rıfkı'nın diyaloğuna bir bakalım. Sonra da ayrıntı konuşalım. Rıfkıcığım cıvıl cıvıl konuşuyorsun bu sabah demişiz. Cıvıl cıvıl bir sözcüğü tekrar ederek ikileme kurduğumuzu bilirsiniz. Söylediklerimi kaçırma sakın. Uy, utandırmayın beni diyor. Yağmura yakalandım zaten gelirken sırılsıklam oldum. Burada da bir pekiştirilmiş sözcük var. Nasıl temizi pekiştirirken tertemiz diyoruz. Maviyi pekiştirirken masmavi diyoruz. Benzer bir şey yapmış. Hala şıpır şıpır yağıyor yağmur derken bir ikileme kullanmış. Bir iki saat sonra tertemiz masmavi bir gökyüzü olacak derken pekiştirmeler. Bunların yanında sizi de çok ama çok dikkatli dinliyorum derken orada da bir ikileme kullanmış diyelim. Hıp hızlı toparlan bakalım dediğinde öğretmenimiz bir pekiştirme. Bugünün konusu senin de çok sık kullandığın ikilemeler, pekiştirmeler, yansıma sözcüklerimiz. Bakalım ne kadar iyisin bunlarda diye sorar. Ben bu işi tıkır tıkır yaparım diyen Rıfkı yine bir ikileme. Sapasağlam bir temel attım derken bir pekiştirme örneği verdi. <laughs> Ama burada demiş ki bu sapasağlam bir ikileme mesela demiş. Burada sınıfta kaldı. Aslında kurduğu örnekler bizim çok işimize yarayacak örnekler ama adını koyarken yanlış koydu. Of be Rıfkı, bildiğin bir şeyi her şeyi unut ve bunları yeniden dinle. Sapasağlam bir ikileme değil. Sapasağlam pekiştirilmiş bir sözcük. Bütün bu sözler dilimizin zenginlikleri. Kullanıldıkları cümlelerde anlamı zenginleştirirler. Her biri için söylememiz gerekenler var. Hadi şunları ufak ufak not alalım demiş. Şimdi ikilemeler sözcüklerin türlü anlam ilişkileriyle bir araya gelmeleriyle oluşur. Birkaç örnek dışında ikilemeler ayrı yazılır. Şimdi sözcüklerin çeşitli anlam ilişkileri diyor ya, aslında kastımız şey orada. Yani yakın anlamlı sözcüklerin bir araya gelmiş, karşıt anlamlı sözcüklerin bir araya gelmiş. Biri olumlu, biri olumsuz mu? Aynı sözcük tekrar mı edilmiş? Biri anlamlı, biri anlamsız mı? İkisi de mi anlamsız gibi. Bu tarz şeylere bakarak aslında ikilemelerin türünü, biçimini netleştirebiliriz. Fakat bu sözcükler bir araya geldiğinde cıvıl cıvıl, eski püskü, sıra sıra ya da benzeri birçok şey sayabiliriz. İkileme dediğimiz şeyi oluşturuyor ve bunları genelde nasıl yazıyoruz? Birbirinden ayrı yazıyoruz. Aralarında da bir noktalama işareti kullanmıyoruz. Peki pekiştirme dediğim şey nasıl olacak? Bir sözcüğü mesela temizi ilk ünlüsüne kadar yazıyoruz. T. Sonra araya M, P, R ve S seslerinden uygun olan bir tanesini getirip temiz sözcüğünün tamamını bir kez daha okuyoruz. Buradaki seslerden hangisini alacağına ses, yani dil kendisi karar veriyor zaten. Mesela temizi pekiştirirken teptemiz demeyiz, temtemiz de demeyiz, tertemizler yapıştırır geçeriz.
Sözcük ne yapıyor? Bir şekilde dilimizin içinde akarken kendisinden yolunu buluyor. Tertemiz diye, bunu hıphızlı, bunu sapsarı diye pekiştirdik. Beyazı bembeyaz diye, katıyı kas katı diye pekiştiririz gibi. O MPRS sesleri pekiştirme kurmamıza yardımcı oluyor ve bunlar bitişik yazılıyorlar. Yani asla öyle ter, temiz diye ayrı falan yazmayacağız. İkileme gibi değil bunlar. Yansımalara gelelim. İnsan dışındaki varlıkların ortaya çıkardıkları sesler ve bazen insanların da konuşmak dışında çıkarttığı sesler. Mesela hapşırırken çıkarttığımız ses, öksürürken çıkarttığımız ses, çok affedersin yellenirken <laughs> çıkarttığımız ses, bunların her biri birer yansımadır. İnsan dışındaki varlıkların da işte hayvanların, canlı cansız bütün varlıkların. Bir pencere mesela kanadı gidip böyle pervazına pervazına çarpıyordur. Küt küt küt, o ses bile bir yansımadır. Şırıl şırıl, pat, hapşu gibi sesler, doğada duyduğumuz bu sesler birer yansıma kabul edilir. Peki bunlarla ilgili artık biraz ayrıntı konuşalım mı? Sınavda ne gelir karşımıza, ne sorarsa nasıl hareket etmek gerekir? Hadi bir şunlara bakalım. İkilemelerle ilgili çok güzel bir şey var burada, bilgi var. Bazen aynı sözcüğün tekrar edilmesiyle, bazen eş ya da zıt anlamlı sözcüklerin kullanılmasıyla oluşur. Mesela yavaş yavaş aynı sözcüğü tekrar ederek oluşturdum. Eş, dost yakın anlamlı sözcüklerle oluşturdum. İleri geri karşıt anlamlı sözcüklerle oluşturdum. Saçma sapan, dost düşman bunlar yakın anlamlı. İrili ufaklı karşıt anlamlı. Yalan yanlış yine yakın anlamlı. Çocuklar güzel güzel oynuyor dersek mesela yine aynı sözcüğün tekrarıyla kurulmuş diyebiliriz. İkilemeyi oluşturan sözcüklerin ikisi de anlamsız olabilir. Bunlar bir araya gelip ikileme oluşturduğunda anlam kazanır. Ne demek istiyoruz? Mesela abuk subuk, mırın kırın, apar topar, eciş bücüş, abur cubur, ıvır zıvır. Bu sözcüklerin tek başına hiçbir anlamları yok. Mesela abur, cubur hiçbir anlamı yok. Abuk subuk o da öyle. Ama bir araya geldiklerinde abur cubur dediğimizde atıştırmalıkları karşıladı. Ivır zıvır dediğimizde önemsiz şeyleri karşıladı. Eciş bücüş dediğimizde şekli bozuk olan unsurları karşıladı. Apar topar dediğimizde hızla, birden, aniden anlamı verdi. Yani tek başlarına bir anlamları yok ama bir araya geldiklerinde bir anlam kazanıyorlar diyebiliriz. Peki hemen şöyle bir hızlıca kaydıma baktım. Bazı ikilemelerde kullanılan sözcüklerden biri anlamlı, biri anlamsız olabilir. Mesela çoluk çocuk nasıl dediğimizde çoluk sözcüğünün bir anlamı yok ama çocuk sözcüğünün bir anlamı var. Ufak tefek dediğimizde ufağın bir anlamı var. Tefeğin bir anlamı yok. Yani bir anlamlı bir anlamsız da olabilirler. İkisi anlamsız da olabilir. Ama her ikisi anlamlı da olabilir. Bazen de ikinci sözcüğün başına M ünsüzü getirerek yakıştırma yoluyla bir sözcüğü taklit ediyoruz. Mesela çanta manta, araba maraba, eşya meşya, sıcak mıcak.
Aysel, Maysel falan, yani aklımıza özel isimler de gelebilir burada. Ne yapıyoruz? İkinci şeyde, sözcükte ilk sözcüğün başına m'yi getirip böyle yakıştırıp yeni bir kelime üretiveriyoruz. Doğada duyulan seslere yansıma sesler denir. Bazı ikilemeler yansımalarla oluşur. Şırıl şırıl, tıkır tıkır, pat pat, küt küt, fısıl fısıl gibi aynı sesi iki kez kullandığında burada gördüğün gibi bir ikileme de oluşturma şansımız var. Bu örneklerin tamamının ortak yanı bunların birer ikileme olması ama her birini farklı şekillerde bir araya getirdik. Yani eş anlamlılar mı, yakın anlamlılar mı, bir anlamlı bir anlamsız mı falan, biraz bunlarla ilgili ayrıntı konuşmuş olduk. Peki aşağıdaki cümlelerde kullanılan ikilemeleri bulun ve bunların nasıl oluştukları konusunda tespitlerini yazın, yazın diyor. Peki o zaman şöyle yapalım. Sen bunları mutlaka bir kitabın üzerinde çalış. Etkinliği kendin doldur. Ondan sonra benden izle lütfen. Ondan sonra tek tek dolduralım. Kalem malem ne varsa doldurmuşsunuz derken kalem malem biri başına getirilen M sesiyle yakıştırma yoluyla oluşturulan bir sözcük var burada. Güzel. Toplantıda o neden seninle ileri geri konuştu derken ileri geri karşıt anlamlı sözcüklerle oluşmuş bir ikileme. Ağır ağır ilerleyeceksin derken aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuş bir ikileme var. Askerler meydanda çer çöp ne varsa demiş. Çer çöp de bir ikileme ve çer anlamsız ama çöp anlamlı bir kelime. Bir anlamlı bir anlamsız sözcüklerle oluşmuş. Sonra gece sabaha kadar horul horul uyudu derken yansıma seslerle oluşturulmuş. Olur olmaz derken de yine burada biri olumlu diğeri olumsuz olan iki sözcük bir araya getirilerek bir ikileme oluşturulmuş. İkileme, yani çok fazla örnek görmeni istedim ki bunları böyle hani işte metin verip de metindeki ikilemeleri bulun derse öğretmenler, onları avlamak çok da zor olmasın bizim için. Peki. Şimdi buradaki ikilemelerle ilgili bu sefer başka bir şey soruyoruz. Yani ikilemeyi oluşturan sözcüklerin nasıl bir araya geldikleri farklı bir şey. Sonra bu sözcüklerin cümleye kattıkları anlam başka bir şey. Şimdi karşıt anlamlı sözcükler bir araya gelir ama cümleye şöyle bir anlam katar falan diyebiliriz. Aşağıdaki tabloda falan falan bakalım. Şimdi bu akşam çocuklar güzel güzel oynayacaklar. Aynı sözcüğün tekrarıyla kurulmuş. Cümleye de pekiştirme anlamı katmış. İşte buraya D diyebiliriz. D değil mi? Evet. Bu soğukta düşe kalka aşabildik zorlu yamacı. Düşe kalka, pardon şurada. Düşmek, kalkmak karşıt anlamlı sözcükler. Bu sefer karşıt anlamlı sözcükler bir araya gelmiş. Şuradaki zorlukla ile aynı şeyi karşılıyor. E maddesiymiş. Memleketi karış karış gezdiler. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuş. Cümleye de nasıl bir anlam katmış? Karış karış memleketi gezmek mümkün değil. Bir abartma var gibi. Evet, A maddesini buraya yazabiliriz. Eninde sonunda gerçekler ortaya çıkacak. Yine en ve son anlamlı kelimeler, yakın anlamlı diyebiliriz. Mutlaka kesinlik anlamı var. Nerede? F maddesindeymiş. Sonra aşağı yukarı 20 kişi derken karşıt anlamlı sözcükler ve Yaklaşık olma, civarında olma anlamı katmış şu B maddesindeki. Siz buraya nasıl geldiniz sabah sabah derken zaman anlamı aynı sözcüğün tekrarıyla verilmiş C maddesi buraya. Baba oğul iyi bir başarı öyküsü yazdılar derken anlamları yakın olan iki sözcük bir araya getirilmiş ve burada da birliktelik anlamı var. Bunu da Ç maddesiyle gösterebiliriz. Umarım sen de doğru yakalamışsındır bütün bunları. Bir problem yaşamıyoruzdur. Peki aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerin anlamlarını önce tahmin edip tabloya yazın. Sonra da acaba yakalayamadın mı? Biraz yaklaştın mı yoksa tam isabet yakalamış mısın? Ona göre bunları değerlendirin demişiz. Peki küçük kayacıklar, çakıl taşları açık seçik görünüyordu. Bu açık seçik ne demek? Çok açık, çok belirgin. Yani hiçbir şey onun görünmesine engel olmuyor. Bir şey onu gizleyememiş gibi. El alemin ne dediğini önemli değil ki. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? El alem ne demek? El, yabancılar, alem, insanlar. Yani diğer insanlar, bizim dışımızda yaşayanlar demek istiyoruz. Her yerde yana yakıla, yana yakıla ne demek? Yani bir problem var, çok telaşlıyız ve telaşımızı belli edecek şekilde, belki de bağırış çağırış içinde sıkıntısını belli ederek, sızlanarak, şikayet ederek, bağırarak gibi düşünebiliriz. Umarım burada da yol almışsındır, hepsinden tam isabetle geçmişsindir. Peki şimdi söz varlığımızda pekiştirmeler ve yansımalarla ilgili biraz bir şeyler konuşalım. Pekiştirmeler anlamı güçlendirmek için kullanılırlar. Sonra bu sözcükler oluşturulurken MPRS ünsüzlerinden biri mutlaka kullanılır. Sözcük ilk ünlüsüne kadar söylendikten sonra bu MPRS söylenir. Arkasından sözcük tekrar komple söylenir. Böylece bu pekiştirme dediğimiz şey oluşuverir. Bazı pekiştirmelerde arada MPRS yetmez. Mesela çıplak, çırçıplak diyemeyiz de çırılçıplak deriz. Çevre, çepçevre diyemeyiz de çepeçevre. İşte sağlam, sapsağlam olmaz da sapasağlam. Yani MPRS sesinin dışında da bazı sesler türeyebilir. Bunlarla da karşılaşmak mümkün. Peki yansımaya gelelim. Doğada duyduğumuz bütün sesler yansımadır. Doğada duyduğumuz canlı cansız bütün varlıkların çıkarttığı sesler birer yansımadır. Birbirine sürten iki nesnenin çıkardığı sesler, hayvanların çıkardığı sesler, rüzgarın yarattığı ses, işte hış, pat, küt, miyav gibi sesler birer yansımadır. İnsanların da konuşmak dışında horlarken, hapşırırken, tükürürken ya da zırlarken çıkarttıkları seslere biz birer yansıma diyebiliriz. Yani insan konuşurken ne söylüyorsa onun dışında insanın yaptıkları, çıkardığı veya onun dışında doğadaki bütün seslere yansıma demek mümkün. Aşağıdaki tabloda verilen cümlelerde ikilemeler, pekiştirmeler ve yansıma sözcükleri örneklenmiş. Altını çizin ve tabloda belirtilen uygun yere yazın diyor. Mesela pırıl pırıl deniz sahile vuran dalgalarla insanı mest ediyor. Pırıl pırıl bir ikileme. Onu uygun yere yazacağız. Odanın içi tertemiz olmuş derken bir pekiştirilmiş sözcük var. Düzenli düzenli yerleştirilmiş derken de yine bir ikileme var orada.
Yağmur damlalarının yarattığı gürültüye, gürültü aslında şöyle. Hocam şimdi yağmur yağarken çıkan ses bu mudur? Aslında gür sesi değil o. Ama hani doğadaki seslere de bir karşılık verirken birebir karşılayamadığımızda benzer şeyler, yakın şeyler bulmuşuz. Yani gürültü sesi gür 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 diye gelmez belki ama hani bir karşılık bulmak gerekiyormuş ve bunun kökü gür bir yansıma. Bunu söylemeye çalışıyorum. Burada bir yansıma var. Çocuklar toz duman yollarda düşe kalka ilerlediler derken yine ikilemeler kullanılmış. Babaannem köydeki taptaze ekmekler derken burada bir pekiştirme kullanılmış. Cır cır öten derken bir ikileme ama aynı zamanda yansıma sözcüklerle kurulmuş. Oraya da örnek verilebilir. Sonra kardeşim gece boyu bir homurtuyla uyudu ama sabah yine neşeli neşeli uyandı. Homurtu derken bir yansıma var. Neşeli neşeli derken de ve tatlı tatlı derken de birer ikileme. <laughs> Çok affedersin. Çok affedersin. Ama belki uykun geldiyse uykunu açmışımdır. <laughs> Evet. Rüzgarın hu hu sesi derken bir yansıma var. Simsiyah derken de bir pekiştirilmiş sözcük var. Peki artık ödev testi 8 sayfa 19 ve 20'yi çözebilirsin. Nereden çözüyoruz bütün bunları? İşte ödev soru bankası Süper İkili'den ve şuradaki kare kodu okutarak da bütün bu soruların yanıtlarını izleyebilir, dinleyebilirsin. Sormak istediğim bir şey olursa Önder Hoca'ya buralardan ulaşmam mümkün. Tamam. <laughs> Tam sonunda nasıl hapşırdım öyle. Tamam, çok yaşa diye yazanları aşağıda böyle tek tek beğeneceğim. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.